Barış abi, şimdi sen bunu düz yapabilir misin?
Ne?
Kolunu.
Nihal abla.
Efendim abi. Söyle.
Özel taş getirdim sizin için.
Ne taş?
Et pişirme.
Taşın üzerinde et pişireceğiz.
Ha, et pişirmeye. Hemen deneyelim. Ama şey ya, çok hava çok soğuk.
Çimtar pişireceğiz, et pişireceğiz.
He, teşekkür ederiz.
Haberiniz.
Pıtık pıtık.
Babam bugün şeysini taksın.
Ha, onlar beze.
Hı hı.
Oh. 5 dakikada Beşiktaş.
Hemen nasıl oldu? 1400 lira oldu.
Çok iyi ya.
Ayakkabı satalım da ondan birden daha alalım bari.
<laughs>
Ayakkabı ne oğlum, ben alayım sen. İstiyorsan alabilirsin oğlum, 1400 lira ayakkabı niye satıyorsun?
Kız Barış terlik giy ayağına.
Ya üşümüyorum ben anne.
Şimdi bunun üstündekinde de ısı var değil mi?
Tabii.
Bak.
Allah. Şu ayaktan soğuk oğlum.
Ben bunu ablama da atayım, görmesin bunu ablam. <laughs> Ay hemencik oluyor, ne güzel.
Ay vallahi herkes bana bakınca bir tuhaf oldu.
Niye kız? Elin de hızlı.
Kanka meşhur oluyorsun, meşhur.
Bak. Ay çok güzel. Bunun için şimdi yağ alacağız değil mi?
Yağcılar hazırlansın.
Ya ama bunlar bak çok <laughs> tehlikeli şeyler.
Yağcı Zehra deme.
Kilo yapıyor bunlar.
Değil mi? Zehra. Yağcı sen.
Sezer değil.
He, aynen göbek göbek.
Ben yiyebilirim, sıkıntı yok.
Dön dön kaldırayım.
Ötü yere bunu.
Evet sen gayet yiyebilirsin.
Bacağımın altında.
<laughs>
Ha iyi.
Sen yiyebilirsin bunu. Ama yemeyeceğini bildiğim için
Uyuyor.
Ha bunu yerim.
fazla. İnşallah.
Küçük mü geldi?
Bunu yerim.
İlave yaptık.
Bak kime niyet kime kısmet.
Ay şuna bak maşallah maşallah maşallah.
Evet. Hatta Zehragil aradıydı İbrahim.
Tamam.
Kızım kahvaltı ettiniz mi?
Sola doğru ayağı
Gözüm alayım da.
Etmediyseniz diye.
hemen yağladım, ısçanı götürün bunu.
Tamam canım.
Gözüm bir iyi haber alayım da yandırayım da.
İçeriye.
Bak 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 bak. Nihal bak bak bak.
Oo, tombik tombik olmuş.
Gözümü bir iyi edeyim de diyorum.
Anne bak bir.
Ay çok iyi ya.
Ben arkadan.
Birazcık daha böyle kızarttık daha olsun ha. Güzel olur öyle.
Kızaracak. Şunu da tutayım ben ya.
Kızaracak değil mi daha?
Kızaracak. Bir de öbür yanı kızaracak. Çabuk kızarır şimdi o.
Kaç dakika oldu?
Erkan şimdi bakacaksın buna.
2,5 dakika oldu. Çok iyi ya.
Gel bir gel gel.
Çok çabuk.
Gel bir gel.
Barış oraya koyalım bunu.
Heh.
Hani ha öyle oluyor.
Aynen aynen gobit ekmek gibi oldu vallahi.
Vakit tamam.
Bir saniye. Vallahi gobit ekmek oldu vallahi.
Vacit tamam bari.
Oldu bitti.
Ben sana gobit ekmeğin resmini atayım.
Paraları Zehra topluyor.
Kabarınca ona benzedi.
Değil mi?
Paraları Zehra topluyor.
Hayatım sen çok çıktın. Sen çok
Dur ben şunu alayım.
He? Nihal abla köyde hayat var.
Aynen köyde hayat var. Ama biz ne şehirli ne köylüyüz. <laughs>
Hemen yağlan onu.
Bak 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 karnını yarıyor ana.
Evet.
Anneciğim elini bak dikkat et. Çok kızgın.
Ben yağlı göreyim kızım.
Bak bir de. Bak bir çatal al bir de.
Vereyim mi çatal?
Annem bunu beğendi.
Ha.
Annem bunu beğendi diyorum.
Ha.
Kızım nasıl da bakayım.
Beğenmezsem almazdım. Aman neymiş bu derdim.
Kızım nasıl?
Onunla uğraşacağıma de.
Aman derim. Ha, beğendim.
Ama bu iyi olur.
Hatun şu anda bu ekmeğin tanesi 40 lira desen herkes alır galiba.
Ha, değil mi?
Hazır müşteri de var.
Ben kışın çok ediyorum.
Şimdi bu parayı alsın mı diyor?
Hop elini yakacak.
He?
Elini yak.
Parayı alsın mı diyor?
Baksana. Bak.
Ama
Önce kendini tanıtacaksın. Sonra siyasi oynadın.
Ben kışın böyle çok ederim dedi.
Ama bak onun havasını çıkarmadan yağını koy içine parça parça. Kapat.
Ellersem şu an şey
Yok yok bir şey ısınır o.
Hani elleme. Birkaç parça tereyağını koy. O erisin.
Tereyağı değdin ha.
kesince kuzum böyle maşa alsana
He aynen. Ama benim
Aa, böyle oluyor.
maşayla kaldı.
sipariş ettiğim tereyağları gelmedi daha.
Kızım.
Biz de ettik yenge.
Kızım acık bol sür.
Ha?
Biz de ettik.
Sipariş.
Ne?
Tereyağı.
Tereyağı sipariş etmiş.
Abla yapılıyor.
Yapılıyordu. Tengari ya.
Artık yapılıyor.
Benim tereyağım az kaldı. Şundan az kaldı tereyağı.
Biz bitirdik çoktan.
Ha. Bipleyeceğim artık.
Yenge.
<laughs>
Bir tane doktor var ya.
He.
Doktor kadının ayağını yapıyor.
Ne bileyim ben.
Doktor vallahi halletmişsin ayağını halletmişsin diye. <laughs> Aynı anneannem gibi.
Hıp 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 diye. <laughs> Aynen.
Nihal bu videoyu bize de at gari.
Tamam. Atayım.
Oy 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 oy. Ölürüm ben sana.
2 dakikaya geliyor yağladınız mı?
Oh oh oh.
Kürekler iyi işe yarıyor. Evet.
Aman yarabbim.
İki tane var. Biri yukarıda, biri aşağıdaydı.
Allah'ım. Ay ay. Ay ay.
Bunu sıcağına yiyeceksin gibi.
Bir tane öğrettim.
Bir de şeyle çok güzel oluyor ha.
Teyze Evet şöyle yuvarlak aldım daha iyi oluyor.
Vişne reçeliyle çok güzel oluyor. <laughs> Tereyağlı.
Benim kare var da yuvarlak daha iyi. Annemin yuvarlağı. Hatta kendi babam almış.
Ha benim yok. Şu kadar benimki bir de sapı var.
Kızım onu dört parça böl hemen bir ikrama sun bir.
Buna göre almış. Onlar da aldı. Ana baba sen bunu nereden aldın dedim.
Tepsiye koy.
Pazar dedi. Ana dedim bundan ben de istiyorum.
Şöyle birer parça ikram sun bakayım ben.
Bana da bulgar çok dedi.
Şöyle birer dilim olacak şekilde.
Ha diyor, her şeyimi alacak bu da ya benim diyor bu.
Alırım de. Ya kızla istedim ne edeceğim?
Meryem, bunun içine niye turşu koymadın diye.
Evet.
Amcam bak 3-5 parça turşu var bunda.
Zehra geldi kızım.
Ayıp ya.
Ana nasıl yuvarlandı.
Yarısı içeride de onunla.
Ha, tombiş tombiş.
Nerede?
İçeride.
Çok güzel değil mi anne?
Ondan koyduğumuz yerde.
Evet.
Ondan koymadım.
Çok iyiymiş bu ya.
Meryem.
Ha.
Vallahi şimdi var ya
Ne
Ha?
benim bile heves ettim biliyor musun? Gece de gündüz de.
Anlamıyorum.
Evet.
Hemen 2 dakika hamuru yoğur
Bak
Tamam yediğini
makine.
kahvaltıya bile misafirin geldi mi Nihal bu
biliyorum zaten.
Ha,
Bilerek diyorum ben de.
çok ideal.
aynen. Çok iyi ya.
Çok şey bu. Ben kışın biz kar yağdı mı arabalar çıkmıyor bizim ya. Ben ekseri bundan yaparım.
Ha, sizin oraya yüksekte tabii.
Arabalar çıkmıyor, inmiyor.
Doğru. Ekmek almaya gitmeyle uğraşmıyorsun. Hemen 2 dakika.
Ben hep böyle yaparım.
Koy babam şuraya ben içerim ikram dediğim bir.
Yuka da ektim geldim de.
Hmm. Ben hiç tek başıma hamuru yoğurmadım.
Yaşar amca neredesin Yaşar amca?
Bunu birer parça daha bölseydik mi?
Abla bu hamurun hazır olması.
Geldi de bunu görmedik hamarat o.
Abla bu
Yaşar amcayı bir çağır bir.
Bir bıçak ver ama.
hamurun olması kaç dakika sürüyor? Ben hiç hamuru tek başıma yoğurmadım.
Bir saatte gelir.
Bir saatte gelin. Mayaya acık dokunu ver.
Kesiyorum ben burada.
Ha.
Şöyle.
Çabuk gel.
Hmm.
Şeker.
Ver bakalım.
Şeker.
Mayanın içine şeker kaç.
Ben katmıyorum.
Ilık su.
Atmıyor mu?
Ilık su.
Sadece suyla maya, tuz bak bu.
Tepsinin üzerine kes, soframızı kesme.
Hmm.
Hiç katmam.
Kesilmiyor.
Unu farklı değil değil mi?
Ama süt oldu mu ineklerim var ki sütü şeyi çok katıyordum.
Ha.
Sütüyle yoğuruyordum çoğunca.
Hmm.
Şimdi bunları yiyince kimse yemek de yiyemez ha.
Ver birini bana.
Vallahi öyle.
Neyse yarına yemeğin az olur.
Evet.
Yarın dünür canını sıkma, yarın bir daha geliriz biz, değil mi? Bir de deriz. Değil mi? Yarın da yemek
Kes.
Annem onu da oraya koydu.
Dur dur. Şöyle ha.
Aynen sıcak.
Şöyle korka al. Çek.
Hı. Hiç hamur yanı yok.
Ben şeyde ettim. No, toprak sobada böyle olmuyor.
Elini yakma.
Basık düşüyor.
Ben olmadan önce tavada ediyordum şurada.
Oho canavar ağzı.
Ha, o da olmuyor bu kadar.
O da olmuyor bak. Bu daha güzel oluyor.
Evet.
Aman elini yakma kızım ha.
Tamam. Ya, <laughs> adamın bunun şey bu obeti bu kadar mı abeti?
Yan yan çevir. Bence hepsini yağlamayalım ya.
Bu kadar. Ha, başka büyüğü yok.
Yeter bu da.
Yağlı olsun.
Gerçi ısıtılıp da yenir ama değil mi?
Hayır böyle. Başka çeşidi yok değil mi?
Bu kadar.
Ama camı illa şey mi olacak? Hı? Cam olacak öyle mi?
Tabii. Buradan görecek Hı hı.
Cam patlıyor diyorlar ya.
Anneanne komple camdan herhalde.
Ha.
Bu komple camdır. Bu öyle değil.
Aynen. Bunun şeysi sadece.
Mikrodalga fırın gibi değil.